Bir tartışma daha var tabii. Seçim. Biz Memleket Partisi olarak seçim konusundaki görüşlerimiz şunlardır. Enkazın altından son kardeşimiz çıkana kadar seçimin tarihini konuşmayı da, ertelemeyi konuşmayı da askıya aldık. Son kardeşimiz çıkana kadar. Onlar çadırlarına yerleşip, sokakta kimse kalmadan çadırlarına yerleşip sobaları yanana kadar, enkazdan son kardeşimiz kurtulana kadar ne ertelemeyi konuşacağız ne seçimin tarihini konuşacağız. Seçim ilgi alanımızda değil şu anda. Derdimiz canlarımızla, ama şunu da uyarmak isterim milletimizi. Y S K eliyle darbe yapmaya kalkmayın. Y S K sizin memurlarınız biliyorum. Hiç güvenmiyorum o kuruma. Y S K eliyle darbe yapmaya kalkmayın. Bunun çözüm yeri Türkiye Büyük Millet Meclisi. Çözebiliyorsanız Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çözersiniz. Çözemiyorsanız gücünü anayasadan almayan hiçbir yetki kullanılamaz. Gücünü anayasadan alacaksın. Anayasa çok nettir. Onun için Y S K eliyle darbe yapmaya kalkmayın. Anayasa suç işlersiniz. Y S K üyelerini de uyarıyorum. Keser döner, sap döner, bir gün hesap döner. Anayasayı ihlal etmekten yargılanırsınız.